Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün arkadaşlar intro nasıl yapılır 3. bölümde daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölümde arkadaşlar başka bir video çekme programıyla göstermiştim. Bu çekme programının adı Panzoid arkadaşlar. Alttaki linkte de bulup yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Panzoid ilk başta karşınıza çıkacak bir şey. Yani burada bir sürü şey var arkadaşlar. Play Marker 2 istiyoruz arkadaşlar. 2'de olduğu için. Mesela arkadaşlar buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Benim sevdiğim tane arkadaşlar o bunu seçtim. Arkadaşlar. Birazdan gelecek arkadaşlar karşımıza. Gelince arkadaşlar geri karşılayayım arkadaşlar. Biraz geç oldu gelmesi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir izleyelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar animasyonsuz. Bu geçiş ön izleme hali. Şimdi böyle izleyelim. Böyle daha. Bu da böyle arkadaşlar. Bu daha güzel arkadaşlar tabii ki. Bu zaten geç altta şey yazıyor arkadaşlar. Hepsi yazıyor. Şimdi arkadaşlar önemli iş. Burada geleceksiniz üçgene. Tabii de burada isminizi yazacaksınız. Burada benim ismimi yazacağım arkadaşlar. Siz kendi isminizi yazacaksınız tabii ki de. Adımı Mete Ozhan yazacağım. Son Bebas yaptım. Ben Bebas arkadaşlar, siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Bebas daha iyi arkadaşlar yazı olarak. Şimdi yine yapalım. İsmimizi kanalın ismini yazacağım arkadaşlar. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. N, M. Buna da Bebas yapacağım arkadaşlar. Şimdi en önemli işe geldik arkadaşlar. Şimdi burada ayarlıyorsunuz nasıl olsun diye. Öncelikle yazımızı bir alta koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle bir kaldıralım. Böyle düz yazı olsun. Sonra bunu böyle indirelim. Şunu şöyle küçültelim biraz. Cehennemi. Şimdi bunları böyle indirdik. Böyle kalsın. Şimdi diğer şeye geçelim. Bunu da bir yukarı çıkartabilirsek yukarı çıkartalım. Böyle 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 boyutunu ayarlıyoruz. Bunu biraz yapalım. Şöyle ayarlıyoruz. Tamam. Bunu da böyle ayarlıyoruz kalınlığını.
Bunu böyle eğitiyorum. Biraz küçültelim arkadaşlar. Biraz küçülsek iyi olur. Tamam. Bu olur. Hepsini ayarladık arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olmuş diye bakacağız. Böyle daha hoş gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle kendi güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunları tıklıyoruz. Bakıyoruz. Ulaşmayın. Bunları çok fazla ayarlamamıza gerek yok arkadaşlar. İndirme zaten şuradan arkadaşlar. İndirmeyi şuradan da yapacağız, göstereceğim birazdan. Şuradan şuraya tıklarsınız arkadaşlar. İndirmeye başlar ve siz de benim gibi intro yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu Panzoid'in linkini alttaki linkte bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.